Aa Halil dur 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 dur.
Muazzez iyi ki buldum seni evladım.
Huriye teyze neyin var senin böyle?
Seninle konuşmam lazım. Feyyaz bugün yengen.
Muazzez.
Aha şey Halil ee, sözlüm yakında evleniyoruz. Bu da Huriye teyzem. İzmir'den komşum. Hani hep bahsederdim ya.
Evet evet hatırladım. Merhaba. Nasılsınız?
E, ben dershaneye gidiyordum. Seni de bırakalım. Yolda bol bol konuşuruz.
Çekinmenize gerek yok. Buyurun.
Yok ben yürür giderim şurada.
Yok yok hayatta bırakmam. Buyurun. Buyurun lütfen. Muazzez hadi geç sen. Buyurun Huriye Hanım.